Evet sevgili seyirciler, evet ne dedik hafta sonunun başında C H P Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü bizimle birlikte olacak dedik. Jale Hanım şu anda karşımızda. Sayın Vekilim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Günaydın.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler iyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Valla ülkenin bu yoğun e, ve o ne yazık ki olumsuz haberler duyduğumuz gündeminde çok da iyi olamıyoruz ama mümkün olduğunca iyi olmaya çalışıyoruz. En azından fiziki sağlığımız iyi diye dua ediyoruz sanırım.
Pekala, madem konuya giriş yaptınız o zaman şöyle başlayalım ee, Jale Hanım. Şimdi Genel Başkanınız Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki kaygılıyım. Şimdi bu kaygılı olduğu konu e, ekonomik konular mı yoksa başka konularda mı kaygılı? Bunun dışında hem muhalefet hem iktidar aslında sürekli ekonomi konusunu gündeme getiriyor ve artık fiyatların arttığını inkar edemez noktaya geldiler. Siz de e, sık sık vurgu yapıyorsunuz muhalefet olarak. Peki şunu sormak istiyorum. Yani bugün e, iktidarın başına geçtiğinde elbette ki C H P'nin diyelim ki elinde sihirli bir değnek olmayacak. Sizlerin nasıl bir ekonomik planınız var? Bu konuyla ilgili C H P neler yapacak? İlk önceliği ne olacak? Vatandaşın bu kadar sıkıntısını nasıl geri plana atabileceksiniz? Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Sanıyorum <clears throat> ülkeyi yönetmek için bugünkü saray rejiminin yapmadığı şeyleri yaparsak ben ülkeyi yönetebileceğimize inanıyorum açıkçası. Gerçekten çünkü e, çok e, en büyük temel sorunumuzun ülkeyi yönetecek ve gerçekten buna niyetli bir anlayıştan yoksunluk olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla e, da her yerde de onu söylüyorum. E, bugün yapılan her şeyi yapmadığımızdan inanın e, her şeyin çok güzel olacağını düşünüyorum ben.
Peki e, şimdi şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi yirmi senedir iktidarda olan bir hükümet var. Hiç mi iyi bir şey yapmadılar ekonomi konusunda?
Hı hı. Şimdi bir kere her şeyden önce biliyorsunuz çok iyi bir miras devraldılar. O aldıkları mirası uzun süre, yani iki bin ikiden itibaren yediler. Tabii ki o dönemlerde bildiğiniz gibi bir D S P iktidarı, bir koalisyon hükümeti iktidarı vardı ve ekonomik uygulamalarda işte krizin aşılmasında son derece iyi e, yol alınmıştı. Tabii onun mirasını yediler. Ne yazık ki o mirası da çok çabuk bitirdiler ve e, ülkeyi hızla e, ilerleyen süreçte de e, krize soktular. Dolayısıyla bugün en büyük sorunumuz yönetilememek.
Evet, pekala şimdi şöyle bir şey var Millet İttifakı tarafında, yeni bir sistem. Yani yeni sistem derken aslında bu yeni sistemden kastınız eski sisteme dönüş mü? Tek e, başlı bir yönetim istemiyor muhalefet tarafı ve bunu sık sık dile getiriyor. Böyle bir durumda e, H D P ile destek e, yapacak mısınız? Güç birliği yapacak mısınız? Ya da diyelim ki yaptınız. Onlar mesela bir bakanlık alabilir mi eğer bir güç birliği yaparsanız?
Ya şöyle, öyle bir güç birliği henüz yok ama tabii ki ülkeyi bu yönetimden kurtarmak için Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi biz dostlarımızla birlikte hareket edeceğiz. Şu anda da Millet İttifakı var. Millet İttifakı'nda hangi partilerden, siyasi partilerden olduğu belli. Dolayısıyla o partilerle birlikte biz iktidara dostlarımızla birlikte, çiftçimizle, esnafımızla, sanayicimizle, emeklimizle, memurumuzla birlikte bu iktidara yürüyeceğiz. Dolayısıyla <clears throat> bu ülkeyi bu iktidardan kurtaracak bir ittifak içindeyiz şu anda. Tabii ki bu genel başkanımızın ve genel merkezimizin, Merkez Yürütme Kurulumuzun vereceği karar doğrultusunda olacaktır.
Evet, pekala. Dün e, dolar tarihi bir zirveyi gördü. Şimdi ekonomik e, konular zaten çok gündemde. iki bin yirmi üç seçimlerinde sizce bu ekonomideki gidişat çok etkili olacak mıdır? Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, iki bin yirmi üç seçimlerindeki ilk manşeti nedir?
Şimdi şöyle, biz her şeyden önce vatandaş artık, yani bizden çok vatandaş iktidarı, iktidardan o kadar yorgun ki, tabii ben iktidar da demek istemiyorum aslında, çünkü iktidar olmak bir şeyi yönetmek muktedirliğini getirir. Ne yazık ki öyle bir iktidar şu anda yok elimizde. Yani vatandaş bunu görüyor ve vatandaş aslında bir an evvel sandığın önüne gelmesini istiyor. Dolayısıyla hani seçimlerin iki bin yirmi üç yılından önce yapılması gerekiyor ki e, bu yönetim artık e, çünkü yönetemez hale geldi. E, iki bin yirmi üçü bulmaması gerekiyor seçimlerin. Ama geldiğinde de tabii e, ben vatandaşın kesinlikle bu ekonomik şu andaki çektiği sıkıntıların e, oy, seçim, yani oy verme davranışında çok etkili olacağını düşünüyorum kesinlikle. Vatandaşımız çünkü gerçekten çok yorgun, yılgın, ekonomik krizin üzerine bir de küresel salgının etkileriyle vatandaşımız artık çok bıkmış durumda. E, sadece ekonomik kaygılarla değil, ülkenin demokratik olarak, hukuk devletindeki sarsılmalar olarak gerçekten ben iktidarı artık gidici olduğunu düşünüyorum. Vatandaşın da oy verme davranışında bu çok etkili olacak.
Evet, pekala. Şimdi Jale Hanım, son dönemlerde çok gündeme gelen bir konu. Az sonra da bir S M A hastası evladımızın bir ailesi bağlanacak.
Evet.
Yine sizin milletvekili olduğunuz şehirden. Şimdi S M A hastası çocuklar çok sık bizlere de tabii ki aileler başvuruyorlar. Elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz elbette ki ama sayıları gün geçtikçe artıyor.
Evet.
Ve tedavisi de çok ciddi maliyetlere neden oluyor.
Hı hı.
Bu anlamda şimdi e, nerede bir eksik var? Siz şimdi incelediniz, baktınız, eminim size de ulaşıyorlardır.
Hı hı. Evet.
Eksik nerede? Burada devletin yapması gereken en önemli konu ne? Neden aileler bu kadar zorlanıyor? Neden e, mesela para toplamak zorunda kalıyorlar?
Evet, şimdi her şeyden önce tabii S M A hastalığı aslında e, bildiğiniz gibi öncesinde e, gen taramalarıyla ortaya çıkarılabilecek bir e, rahatsızlık. E, dolayısıyla e, evlilik öncesinde gen taraması aslında S M A hastalığının azalmasında en önemli etkenlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, gen taramasının yaygınlaştırması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı buna pilot uygulama olarak başlandığını söylüyor. E, ama hani yeterli değil. Üç ilde sanıyorum başlamışlar. S M A kuruluyla da bir görüşmemiz olmuştu. Biz e, milletvekilimiz, Eskişehir milletvekilimiz Sayın Utku Çakırözer ve Hatay milletvekilimiz Sayın Suzan Şahin'le birlikte bu konuda Sağlık Bakanımızı ziyaret ettik ve e, kendisine ailelerin bu çaresiz durumundan söz ettik. Şimdi tabii çok çeşitli tedavi yöntemleri var. Öncelikle yani ben ilk etapta söylemek istediğim şey mutlaka ve mutlaka gen tedavisi e, için, yani gen e, araştırması yapılması gerekiyor. Aile, işte gençler evlenmeden önce evlenecek çiftlerin gen taraması yapılması gerekiyor. Arkasından da e, mesela diyelim ki bir şekilde hani e, annede ya da babada, yani çiftlerden birinde e, herhangi bir şekilde S M A hastalığına yol açabilecek gen tespiti durumunda da mutlaka e, tüp bebek tedavisiyle, hani hiç e, bir zaman çocuk doğurmam olarak değil, tüp bebek tedavisiyle S M A hastalığını önlemek mümkün. Şimdi ilk olarak yapılması gereken şey bu. Bunun e, Sayın Bakan bize e, üç ilde başladığını söylemişti pilot uygulama olarak. E, bunun yaygınlaştırılması ve evlilik öncesi şart koşulması gerekiyor. Şimdi yapılması gereken ilk şey bu. İkincisi, bakanlık tabii e, S M A hastalığının e, bazı ilaçlarını ödediğini e, söylüyor ki ödüyor da tabii, bazı ilaçlar var. E, o ilaçları bakanlık ödüyor, tedavileri. Şimdi Zolgensma tedavisi yeni bir e, gen tedavisi. Dolayısıyla bakanlık tarafından henüz e, uygulaması kabul edilmiş değil. İşte ama aileler de tabii malum biliyorsunuz e, bu çaresizlik içinde kesinlikle istiyorlar ki e, bu tedaviye ulaşalım. Yani herkes e, bunu çok rahatlıkla kabul edecektir. En ufak bir umut bile Figen Hanım e, ailelerin bu kampanyayı başlatmasına neden oluyor. Çok da haklılar. Biz Eskişehir'de işte ben de Toprak Bebek'le ilk e, olarak beni ziyaret ettiklerinde tanıştım. Çok tatlı bir bebek. Biraz önce, biraz sonra yayında göreceksiniz sizler de.
Hı hı.
E, tabii Toprak'ın biraz e, teşhisi geç konmuş. Dolayısıyla kampanyaya geç başlandı. Bu kampanyayı yürütmek de kolay değil, yani başlatmak daha doğrusu. E, çünkü valilikten izin almak gerekiyor, sağlık raporları gerekiyor. Henüz bu tedaviyi Türkiye'de kabul edilmiyor. Dolayısıyla da ödenmiyor. Çok da pahalı bir tedavi. Tabii Türkiye'de uygulanabilse kesinlikle e, sanıyorum böyle yedi yüz otuz sekiz yüz dolar, sekiz yüz bin dolarlar gibi bir rakam olacakken iki milyon yüz bin dolar e, gibi bir rakama e, mal oluyor bu yeni tedavi. Ve çok yüksek bir rakam tabii.
Ailelerde bu çaresizlik içinde bu parayı toplamaya çalışıyorlar. Biz Eskişehir'de yaklaşık iki buçuk aydır, üç aydır bu konuyla uğraşıyoruz. Tabii rakam aslında hani böyle birkaç kişinin hadi ben bir araya geleyim de toplayayım, hani bu işte, evladımızı tedavi ettirebileceğim, ettirelim diyebileceği bir rakamdan çok fazla, yani yüksek bir rakam.
Evet.
Dolayısıyla aileler kampanyaya başlıyorlar. Ee, işte Toprak'ın da gönüllü ablaları, anneleri var. Ben de Toprak'ın gönüllü anneannesiyim. Ee, çok tatlı bir çocuk ve ben o kadar üzülüyorum ki e, bazen gece yatağa, yastığa kafamı koyduğum zaman ya diyorum ki ne oldu acaba bugün yüzde kaça geldiler? Ee, yarın kaç olacaklar? Kimler destek verdi? Zaman zaman aileyle de görüşüyoruz. Babayla işte daha dün akşam görüştük. Ee, sanıyorum yüzde altmışı buldu kampanya. Ee, tabii her türlü çalışmayı yapıyoruz. Ee, gönüllü anneler, babalar, işte e, ablalar, işte yarın mesela bir festival yapacaklar bir okulda, bir özel okulda. Dolayısıyla bu Eskişehir olarak biz seferber olduk ama e, ben buradan özellikle Ulusal e, T V e, aracılığıyla e, özellikle bizi izleyenleri e, den rica ediyorum. Toprağın çok az gramı kaldı. Şimdi bu tedavi ya yaşla sınırlandırılıyor ya da e, kilogramla, yani gramla. Toprağın yedi yüz, hatta sanıyorum altı yüz elli gram daha almış. Çünkü sonuçta fizyolojik olarak da büyüyor Toprak. E, fizyolojik olarak da büyüdüğü için yani rejim yapsa da kilo alıyor.
Hı hı.
E, ve anne e, o kadar e, dikkatli ki sürekli diyetisyenle birlikte yaşıyorlar desem yanlış olmayacak zaten. İşte ben mesela geçenlerde, ya bir ay önce falan Toprak'ın doğum günüydü. Bir e, doğum günü e, yaptık Toprak'a ve işte bir mum da sen yak diye e, işte Eskişehir'in belli kesimlerini bir araya getirdik belediye başkanımızla birlikte, Tepebaşı Belediye Başkanımızla birlikte. Ee, ve orada Toprak'ın gözü pastada. Toprak pasta yemek istiyor ama annesi yedirmiyor. Ee, onu oyalamaya çalışıyor. Böyle ve annenin gözlerinden yaşlar akıyor. Hepimizin, biz de yemedik zaten o pastayı ama sembolikti tabii o pasta orada. İnanın hepimizin, e, hepimizin içine işledi ve ben gece yattığım e, yatağa, yastığa kafamı koyar koymaz o görüntü, annenin o gözyaşları, Toprak'ın o bir lokma pasta yemek isteyişi için yakarışları içimden gitmedi. E, çok zor bir süreç. Çünkü ben de üç e, torun sahibiyim. İki tane e, işte iki torunun, iki torunum, e, yani iki çocuğumdan e, bir iki babaannelik bir de anneanneliğim var. Ve zaman zaman yeri geliyor arkasında koşturuyoruz çocuklarımızın.
Evet, evet. Toprak e, ta şu anda hazırlanmış Jale Hanım.
Anneler
Hemen bir merhaba diyelim.
öyle mi?
E, devam edeceğiz.
Tamam.
Evet, Reyhan, Zehra ve Toprak Yavaş da e, şu anda karşımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Top
Merhaba, hoş bulduk. Ee, Sayın Vekilim, iyi günler.
İyi günler, iyi günler. Toprakçığım merhaba.
Aa, maşallah.
Canım benim.
Toprak şu anda kaç yaşında e, Zehra Hanım?
Toprak dört yaşında.
dört yaşında. Ee, az önce Jale Hanım bilgi veriyordu. Tabii ki ben de size bir şeyler soracağım. Bayağı bir e, kendisi anlattı ama sizden de duymak isteriz elbette ki. Çok az bir şey kaldı sanıyorum değil mi? altı yüz elli gibi bir şey kaldı. Siz daha güzel anlatacaksınız. Buyurun biraz sizden de dinleyelim. En çok çektiğiniz zorluk nedir? Siz e, devletten hangi konuda aslında yardım etmesini istiyorsunuz ve bir yerde saat çark dönmüyor, tıkanıyor ki iş ilerleyemiyor gibi düşünüyorum. E, çünkü çok konuştum S M A hastası çocukları olan anne babayla. Lütfen siz anlatın kendiniz, kendi dilinizle, isteğinizle.
E, Toprak e, şu an on iki kilo sekiz yüz elli gram. E, son altı yüz elli gramı kaldı. on üç buçuk kilo olmadan e, tedavisini alması gerekiyor.
Hı hı.
E, Toprak e, normal çocuklar gibi yiyip içemiyor. Yani çok az yiyor. E, biz bu konuda çok fazla zorlanıyoruz. Çünkü Toprak sürekli aç, açım diyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Devletimizden de bu konuda...
Kilo konusu neden önemli? Ben bilmediğim için soruyorum ya da herkes, seyircilerimiz de öğrensin. Hani neden kilo belli bir noktaya gelmesi gerekiyor? İlacın, ilacın verilebilmesi için mi?
E, isterseniz ben anlatayım Figen Hanım.
Buyurun lütfen siz anlatın Zehra Hanım. Hem anne olarak biraz da tabii zor ifade ediyor, fark ettim. Buyurun siz anlatın lütfen.
Evet. Şimdi biz e, ilaç sadece yurt dışında uygulanıyor. Amerika, Dubai, Macaristan, Almanya, İngiltere gibi ülkelerde.
Hı.
E, biz e, iki hastaneden Toprak'ın raporlarını gönderdik. İki hastaneden olumlu dönüş aldık. E, gönderdiğimiz iki hastaneden de. E, fakat bizden istedikleri tek şey on üç buçuk kiloyu geçmemesi gerektiğiydi. E, yani kilo burada sıkıntı. Amerika'da bazı hastanelerde e, yaş da sıkıntı. iki yaşını geçmemesi gerekiyor. Bazı hastaneler iki yaş üstlerini de kabul ediyor. E, biz iki yaş üstü hastanelere başvurduğumuzda e, bizim için tek sıkıntı şu anda on üç buçuk kilo olmaması gerekiyor toprağın.
Hı hı.
E, bize, biz de e, tabii Sayın Vekilimin de anlattığı gibi, e, çünkü bizi çok yakından takip ediyor sağ olsun kendisi. E, diyetisyene gidiyoruz kilo almamak için. E, gerçekten e, neredeyse diyetisyenimizle beraber yaşıyoruz biz. E, çünkü her gün görüşüyoruz. E, her gün tartıya çıkıyoruz.
Tabii dört yaşında bir çocuğu aslında bazı şeyleri yememek için uygun ortam yaratmak da elbette ki zor. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi bu tedavi için yurt dışına gitmek zorundasınız. Doğru anladım değil mi?
Doğru, evet.
Çünkü bu ilaç ya da tedavi mi yurt dışında, yoksa bu ilaç Türkiye'de çok pahalı olduğu için mi yurt dışına gidilmesi gerekiyor ve neden devlet bu ilacı karşılamıyor ya da bu tedaviyi karşılamıyor? Sizin en büyük sıkıntınız bu mu?
E, en, en büyük sıkıntımız bu. E, ülkemizde maalesef ilaç yok. E, ülkemize gelmiyor ilaç. E, sadece yurt dışında uygulanabiliyor. E, şimdi Dünya Sağlık Örgütü ve F D A tarafından onaylı bir ilaç. E, Zolgensma adlı bir ilaç.
Hı hı.
E, bu genetik tedavi olarak dünyada tek bir ilaç. Maalesef o yüzden biraz e, pahalı. Biraz değil, çok pahalı. E, aşırı pahalı. E, tabii ki bir de şimdi kur farkından ötürü e, az önce siz de e, bahsettiğiniz dolar dün e, rekor seviyeye ulaştı.
Evet.
E, kur farkından dolayı e, maalesef e, rakamlar ülkemizde o şekilde yansıyor. Yani e, ülkemize gelmediği için ilaç mecburen yurt dışına gitmek zorunda kalıyor biz ve bizim gibi aileler.
Hı hı.
E, tabii ki biz de e, ilaca ulaşabilmek için kendi imkanlarımızla ulaşamadığımız için e, kampanyalar başlattık, başlatıyoruz.
Evet.
E, bütün S M A'lı aileler mutlaka takip ediyorsunuz, kampanyaları var.
Bir onu gördüm. Evet. Kaç çocuk var biliyor musunuz? Türkiye'de S M A hastası kaç çocuğumuz var? Bir fikri, bilginiz var mı?
E, bin altı yüz civarında S M A hastası var bildiğim kadarıyla, fakat e, tedavi olabilecek, yani kriterlere e, sağlayan yaklaşık e, şu anda yüz civarında var diye biliyorum.
Hı hı. Peki bir şey soracağım e, Reyhan Bey.
Çünkü
Şimdi dediniz ki çok önemli bir şey. bin altı yüz tane S M A hastası çocuk var ama yüz tanesi tedavi edilebilir e, şekilde. Şimdi toprağın belli bir kriterde ve belli bir yaşta kadar bu tedaviyi yapabilme imkanı var ve gün geçtikçe bu tedavi imkanı azalıyor mu?
azalıyor. Şimdi bizim on üç buçuk kiloyu geçtiğimiz anda e, iki milyon euro gibi ilacın fiyatı şu anda.
Hı hı.
Fakat e, altı yüz elli gram daha alırsa, yani Toprak on üç buçuk kiloyu geçerse maalesef biz tedavi şansını kaybediyoruz.
Çok önemli bir şey çünkü çocuk büyüdükçe otomatikman zaten kilo almasını ne kadar durdurabilirsiniz?
E, evet.
O yüzden zamanla yarışıyorsunuz.
Evet, o yüzden zamanla yarışıyoruz. E, o yüzden diyet yapıyoruz. Yani şimdi normal büyük insanların, yetişkin insanların bile e, diyet yapması çok zorken her gün işte e, ya bugün şunu da yiyivereyim psikolojisini yaşarken e, yetişkin insanlar, Toprak'ın öyle bir şansı yok maalesef.
Evet.
E, çünkü ilaç bizim tek şansımız. E, gördüğünüz gibi Toprak e, belki eli kolu hareket edebiliyor. Diğer S M A'lı çocuklara göre biraz daha hareketli. E, fakat Toprak tip iki hastası.
Hı hı.
E, yani belden üst kısmını görüyorsunuz siz. Belden üst kısmı hareketli, evet. E, fakat bu, bu şekilde kalacağı anlamına gelmiyor. Hastalık, kas hastalığı devamlı ilerleyen bir hastalık.
Evet.
Yani e, Vücudumuzun tamamı kaslardan oluşuyor. Solunum kasları, mide kası, e, kalp de bir kas sonuçta.
Hı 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 hı.
E, maalesef işte son bir hafta içinde iki çocuğumuz melek oldu. E,
Allah rahmet eylesin. Tabii bunlar sizi e, umutlarınızı yitirmenize neden olmasın elbette ki, yani çok e, zor bir şey.
yani bunlar kasları
Hakikaten yani ben ne söyleyeceğimi ne soracağımı da e, bilemiyorum. Ne söylesek zaten e, sizi mutlu etmeyecek ya da avutmayacaktır ama elbette ki biz hani millet olarak ne kadar zor şartlarda da e, bir hayat sürüyor da olsak ne olursa olsun e, merhamet duygumuz çok güçlü bir milletiz. O yüzden e, elbette ki şu anda sizi izleyen, bizi izleyen birçok e, sevgili vatandaşımız da bu konuyla ilgili elinden geleni yapacaktır. Bundan hiç şüphemiz yok ama ne kadarlık bir bütçeniz kaldı acaba toprağı tedavi ettirmek için?
e, şu anda biz yüzde kampanyamız valilik izinli.
Hı hı.
Öncelikle onu söyleyeyim ben.
Evet, biliyorum, baktım belgelerinize.
E, valilik izinli kampanya yapıyoruz.
Hı hı.
E, yüzde elli dokuzluk kısmını tamamladık. Yani bizim şu anda yaklaşık, ya şimdi kur çok değişken olduğu için e, ben yaklaşık söylüyorum sekiz milyon T L gibi bir rakama ihtiyaç var şu anda.
Hı hı. Evet, sekiz milyon T L gibi bir şey.
E, kırk bir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu tedavi olduktan sonra e, Toprak iyileşme ihtimali ne kadar olacak? Yani şu anda belin, belinin altındaki e, kasları çalışmıyor dediniz değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet doğru, şu anda e, gördüğünüz gibi huysuz çünkü e, yoruldum diyor. Yani çabuk yoruluyor.
Hı hı.
Sadece işte e, tamam hareket etmesi de sorun değil, çabuk yoruluyor. E, belden üst kısmı hareket ediyor ama şimdi bu ilacı aldıktan sonra e, çok büyük gelişme var. Şimdi Toprak ilaç e, az önce demiştim ya bin altı yüz tane e, hasta var, S M A'lı hasta benim bildiğim.
Hı hı. Hı hı.
E, tip üç, tip dört hastalarda maalesef uygulanmıyor zaten ilaç. Tip bir ve tip iki hastalarda uygulanıyor.
Evet.
Tip bir hastaları tamamen hareketsiz, parmağını dahi kıpırdatamayacak e, vaziyette çocuklarımız. E, trakesi e, açılmış durumda. İşte mideden e, hortumla besleniyorlar. Allah korusun, kimsenin başına vermesin. E, bu çocuklarımızda dahi ilacını aldıktan sonra trakesi kapanıp normal kendi e, akciğer solunumuna geçiyor çocuklarımız.
Hı hı.
Hatta e, Ordulu bir çocuğumuz var, Demir Ali. Herkes e, takip edebilir sosyal medyadan. E, Demir Ali tip bir hastasıydı. E, boynunu dahi tutamıyordu. Şu anda destekli de olsa ayakta durabiliyor.
Hı hı. Anladım. Yani çok önemli bir e, ilaç ve mutlaka tedaviye karşılık verdiğini söylüyorsunuz.
E, doksan beş
Ee, elbette ki Jale Hanım'la da az önce konuştuk. Bu konunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Mutlaka yardımlar geliyordur ama bu konunun devlet tarafından da bir şekilde gündeme alınması gerekiyor. Çok pahalı bir tedavi evet ama çocuklarımız da zamanla yarışıyor. Haliyle siz aileler de çok üzülüyorsunuz elbette ki kimse evladını bu şekilde görmek istemez ama az önce konuştuğumuz gibi evlilik öncesi gen taraması çok önemli bir kriter. Tabii buna ne kadar önem veriyoruz, ne kadar bunu e, dikkate alıyoruz bilmiyorum. Pekala şunu sormak istiyorum. Şimdi Avrupa'da da yine e, oradaki S M A hastası çocuklar böyle para vererek mi aileler tedavi ettirebiliyorlar çocuklarını, yoksa orada mesela devlet karşılıyor mu?
E, benim bildiğim İngiltere'de yüzde ellisini devlet karşılıyor. Geri kalan yüzde ellisini e, vatandaş karşılıyor. Fakat e, İngiltere para birimi şu anda bizim on iki katımız.
Tabii.
Yani biz bir İngiliz vatandaşının şu anda e, yarısını karşıladığında e, hesapladığımızda yani bir İngiliz vatandaşının yirmi dört katı fazla para topluyoruz.
Evet. Peki siz ne iş yapıyorsunuz Reyhan Bey?
Alman, e, ben şu an çalışmıyorum çünkü e, biz yaklaşık beşe dört ayı geçti kampanyamız başlayalı.
Hı hı.
E, yani bütün gün bütün zamanım toprakla geçiyor çünkü hızlı olmamız gerekiyor.
Tamamen toprakla ilgileniyorsunuz. Hı hı.
E, her yere e, koşmamız gerekiyor.
İşi bıraktınız mı yani?
Herkesle
Peki nasıl geçiniyorsunuz?
evet.
Zehra Hanım zaten e, toprakla ilgileniyor, çalışmıyor diye tahmin ediyorum. Zehra Hanım doğru mu?
Çalışıyordu eşim.
Hı hı.
E, fakat şu anda izinli.
Nasıl geçiniyorsunuz e, Reyhan Bey?
E, işte, e, ya şimdi e, şöyle söyleyeyim, ev kendimizin, e, eşimin maaşı var.
Hı hı.
E, ailelerimiz destek oluyor.
Ailelerimiz destek.
Anne, ikimizin de anne babaları sağ, Allah'a şükür.
Hı hı.
E, o şekilde geçiniyoruz yani. Yani biz zaten çok lüks bir yaşam sürmüyoruz.
Gerçekten çok zor.
Zaten e, bütün günümüz toprakla geçiyor.
Hı hı.
E, yemek çok önemli değil. Toprak yemediği sürece biz de zaten e, yiyemiyoruz yani. Çok
Evet. Sizin de tabii ki boğazınızdan geçmiyor. Pekala, son olarak söylemek istediğiniz, buradan seslenmek istediğiniz bir şey varsa e, alabiliriz Reyhan Bey, Zehra Hanım. Toprağa da e, gitti mi toprak? Toprağı da bir so- görsek şöyle bir tekrar hani ekranımız, aa, durmuyor tamam, ekranımızı renklendirdi.
yok burada.
Son sözlerinizi alayım bir iki cümleyle. Buradan if, e, iletmek istediğiniz bir şey varsa, belirtmek istediğiniz bir şey varsa.
E, ben şimdi e, buradan herkese destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. E, lütfen e, herkes e, kimsenin başına gelmesin ama e, gelmeyecek diye bir şey yok.
Hı hı.
E, Allah kimsenin başına vermesin. E, fakat e, sonuçta e, tek bir tedavi de olsa, dünyanın en pahalı tedavisi de olsa e, bizim bir ümidimiz, bir umudumuz var.
Hı hı.
E, biz herkesi destek istiyoruz herkesten. Çünkü e, kendi zaten kendi imkanlarımızla yapabilmiş olsaydık zaten e, sonuna kadar ne var ne yoksa e, hepsini toprak için harcarız.
Evet. Evet.
E, hiç düşünmeden. E, farklı bir şey olsa onda da öyle ama maalesef kendi imkanlarımızla yapamadığımız için toprak da biraz rahatsız, gribal bir durum var.
Gripten dolayı mı yoksa ağrıları falan mı oluyor, e, acaba?
Ağrıları da var tabii ki. E, şimdi toprağın aslında hasta olmaması gerekiyor.
Çok ağrısı oluyor mu? Yani ağrı kesici de kullanıyor musunuz?
E, çünkü kasları eriten bir hastalık bu.
Öyle mi? Hı hı.
E, kasları etkileyen bir hastalık. Yani en ufak bir gripte, en ufak bir nezlede e, çok halsiz düşüyor.
Evet.
E, tabii onun da ağrıları var. E, fizik tedavilerimiz devam ediyor. Bir taraftan pandemi süreci var.
Evet.
E, toprak korumak zorundayız. E, tabii ki kendimizi de toprak için korumak zorundayız. E, bir taraftan da mücadele etmek zorundayız. Devamlı dışarıdayız. E, Bütün gün koşuşturmacı içerisinde geçiyor.
Hı hı.
E,
Pekala. Ee, söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa e, yayını kapatacağım. Reyhan Bey, elbette ki çok zor bir mücadele. Sizden de dinledik. Aileden dinlemek daha farklı oluyor elbette ki. Sevgili seyircilerimiz de izledi. Ee, birçok S M A hastası e, evladımız var. E, lütfen elinizden gelen her türlü yardımları esirgemeyin. Elbette ki e, ne olursa olsun e, C H P Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü de söyledi. Biz de şehir olarak elimizden geleni yapıyoruz dedik. Çok az bir e, kilo kalmış, altı yüz elli gram gibi çok önemli bir şey. E, bir an önce Toprak Bebeğin de e, tedavisine başlaması temennisiyle teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Hem e, Jale Nur Süllü'ye hem de Reyhan Bey sizlere. Toprağı da öpüyoruz.
ben teşekkür ediyorum. E, bize ilgi gösterdiğiniz için e, bütün ekibinize, e, Sayın Vekilim sizlere, e, herkese iyi günler diliyorum.
Evet. Reyhan Hanım, biz de e, Ulusal T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten zaman ayırdığı için çok önemli bir konu bu.
Hı hı.
E, devletin mutlaka mutlaka karşılıyor olması lazım.
Kesinlikle.
E, evet, belki ilerleyen süreçte, çünkü öyle oluyor. İlaçlar hani bir süre sonra araştırmaları yapılıyor e, ülkede ve ondan sonra geliyor. Ama tabii o sürede hastalar e, mutlaka bu kampanyayla anca ulaşabiliyorlar.
Evet.
E, ben gerçekten sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, biz Eskişehir olarak evet bu parayı toplarız ama tek sıkıntımız toprağın gram olarak çok az gramı kaldı. Dolayısıyla ben bizi izleyenlerden, sizlerin ulaşabileceği herkesten toprağa destek rica ediyorum.
Evet.
Şehrim adına, toprak adına sizlere de çok teşekkür ediyorum Reyhan Hanımcığım.
Teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, görüşmek üzere. Toprağa da en kısa sürede inşallah e, gerekli olan para tamamlanır. Çünkü çok az bir gram kalmış. Çok önemli bir şey. Aileyi zaten az önce de dinlediniz. Sevgili